Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Defne ve ben bugün önceden yapmış olduğumuz slime'larımızı havalandırmayı, büyütmeyi, onlarla dev balonlar yapmayı deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Hadi başlayalım Defneciğim. Hangi renkle başlamak istersin?
Ben bununla başlamak
Tamam, aç bakalım içinden ne renk çıkacak anneciğim. Hadi.
istiyorum. Açamadım.
Bunlar önceden yapmış olduğumuz slime'lar.
Yardım et.
Bunlara çöplük slime da deniyor aslında.
Aa, yeşil çıktı.
Evet, yeşil. Yeşili deneyelim bakalım Defneciğim. Hadi. Gel bakalım kızım.
Ben taburemi alıyorum gene.
Sandalyeye mi çıkacaksın peki?
Evet. İnşallah.
Evet, bu daha önce yaptığımız yeşil slime. Yavaş Defne, açmıyoruz. Bekle. Şimdi böyle havalandıralım.
Aa.
Patladı. Bir kere daha deneyelim mi? Ne dersin?
Evet. Evet.
Tamam, bir kere daha deneyelim ama biraz yavaş yapalım. Dur, eline bulaştı.
Evet.
Arkadaşlar slime köpük köpük. Pofuduk pofuduk bir slime bu.
Evet, pofuduk oldu.
Evet, slime'a yavaş yavaş Defne.
Bu da çok güzel fıstık yeşil gibi.
Yavaş.
Fıstık yeşili gibi.
Parmağını böyle geçirmiyorsun. Evet, şimdi havalandıralım yavaş yavaş.
Çok küçük açtı.
Yavaş yavaş annem. Olmayacak gibi duruyor yine. Yine beceremedik mi Defne? Beceremedik. <laughs>
Beceremiyoruz biz sen.
Biz niye beceremiyoruz?
Ama çok güzel çıkıyor.
Çok güzel çıtır diyor arkadaşlar. Şuna bir bakın.
Şöyle aç.
Defne, gri ile bir deneyelim mi?
Evet.
Bunu yerine koy.
Hadi bu son.
Son bir daha mı deneyelim? Peki.
Evet, bu son olsun hadi.
Tamam. Şöyle.
Bu olacak eminim.
Evet. Olacak. Evet. Bence de bu olacak gibi duruyor. Evet. Yavaş. Defne, böyle parmaklarını geçirme. Böyle tut anneciğim. Evet. Evet Defne.
Bu olmayacak.
Evet. Defne evet hadi. Ben kaldırırken niye kaldırmadın sen de Defneciğim?
Ya ben kaldırıyorum ama ben kaldırıyorum yine de ama
Hadi çıtırdat. Hı. Hı.
ben <laughs> sen de olmuyor çünkü sen de olmuyor.
Olmuyor. <laughs> Hadi ver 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 ver. Hemen griye geçelim. Benle olmuyor. Hadi Defne gel.
Başka birinde oluyor.
Gel hadi gel. İn yataktan. Arkadaşlar bu da harika bir renk. Gri.
Evet, gri olabilir.
Simli. İçinde kırmızı simlerimiz var Defne'nin.
Böyle simlerimiz var.
Dur şimdi anneciğim.
Bunu becereceğiz.
Becerecek miyiz sence? Bence yine olmayacak.
Çok açtırıyorsun. Anne birleştirdim.
Nerede birleştirelim?
1, 2, 3.
Karar veremedik ki nerede birleştireceğimize.
Yukarıda birleştir.
Yukarıda mı aşağıda mı? Yukarıda mı?
Yukarı.
Çok güzel çatır diyor.
Azıcık aşağıya, azıcık aşağıya yapacağız.
Çok güzel stres attırıyor bu arkadaşlar.
Sonra anne böyle böyle yere koyacağız hemen.
Efendim?
Sonra böyle hemen böyle.
Havada mı yapalım anneciğim? Tamam mı? Hadi bakalım.
Ama yere koymamız lazım birazcık eğilecek.
Hala patlıyor kız.
<laughs> Niye öyle?
Çok açtık galiba sanki ya. Tut bakalım.
<laughs> Güzel yoğuramıyorsun.
Hayır, bence de yine olmayacak gibi geldi. Yoğuramadık çünkü.
Hiç bekletip de yoğuramıyorum.
Ah, tam oluyordu, patladı.
Birazcık eğileceğiz dedim ben sana.
Nasıl dedin sen bana? Nasıl dedin sen bana?
<laughs> Çok güzel çıtırdıyor.
Çok güzel çıtır diyor. Tekrar deniyoruz. Evet, açıyoruz. Başlayalım Defneciğim, hadi. Benimle birlikte aynı anda sen de salla Defneciğim. Hoppa. Ay ben <laughs> sana söylemeden altta topladım. Ama güzel açıldı değil mi? Üstte mi toplayalım?
Evet. Oo, çok güzel çıtırdı.
Hadi gel. Sonra da öbür rengi deneyeceğiz. Bu son. Tamam mı Defneciğim?
Evet, son.
Gri de son.
Tamam. Pembe çok güzel açılıyor bence.
Pembe, pembe var bir tane de galiba önceki slime'larımızdan arkadaşlar.
Evet, pembe de burada. Dur ben şu yeşilin kapağını kapatıyorum.
Gel. Gel Defneciğim. Kapat anneciğim, bozulmasın. Evet.
Burayı mı yapıyoruz?
Yine yapıyoruz.
Dur.
Evet. Yine yapıyoruz arkadaşlar.
Yeah.
Defne yine parmağını biraz geçiyor. Tamam, şimdi yukarıda birleştirelim, tamam mı Defne? Olmayacak sanki yine. 3. Tam 3'te yine gitti ya. Hadi Defne, pembeyi deneyelim ya.
Pembeyi söylemiyorsun.
Söylüyorum. Hadi pembeyi getir.
Söylüyorsun sen bana.
1, 2, 3 dedim Defne. Hadi getir pembeyi çabuk. Belki bunu bir daha deneriz.
Vallahi hemen açalım.
Açıldı mı? Getir bakalım pembe nasılmış.
Kabımızın şekli çıkıyor bu arada. Böyle çok güzel oluyor.
Evet, kabımızın şekli çıkmış.
Hemen açılıyor.
Hemen böyle deneyelim mi?
Hemen böyle.
Tamam, sallayalım artık. Yavaşça.
Bu sanki olmayacak gibi geliyor bana.
Evet, çok inceldi çünkü ortası. 1, 2, 3. Yine patlattık ya. Biz bu işi beceremiyoruz galiba Defne biraz.
Aldım. Koy.
Dur. Hadi geç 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 Defne. Çok heyecanlıyım.
Tavşan.
Defne zıp zıp tavşan koyacağım senin ismini. Hadi. Zıp zıp Defne koyacağım. Durduğun yerde duramıyorsun. Defne ben onu bilerek bıraktım. Şimdi yine yapacağız çünkü. Hadi gel.
O zaman kapağını kapatmayayım.
Tamam olur kızım.
Şöyle kalsın.
Hadi gel. Defne hadi.
Geldim.
Hadi çık. İnşallah bu güzel olur. Parmaklarını geçiriyorsun bak Defne. Hadi başlayalım şimdi.
Biliyorum.
Yavaş yavaş. Patladı gitti. Yavaş. Ama açılması çok güzel değil mi?
Evet. Allah.
Ver Defne. Bunu mu deniyoruz, gri mi?
Biraz büyüyor.
Kararını ver.
Bu ne?
Bunu. Tamam, bunu deniyoruz arkadaşlar. Son bir kez daha deneyelim arkadaşlar. Evet. Hala patlıyor. O kadar kabarcıklı ki pat pat içinde hava kabarcıkları var.
Toy, boy. Bence bir kereden yeşil deneyim.
Tamam. Yeşili mi? Gri gri deneriz bir kere daha. Hadi tut bakalım kızım.
Tamam. Bu son olsun, tamam.
Başlıyoruz. Tamam, parmağını geçirdim bak yine böyle. Böyle. Evet. Sallayalım. Sallayalım. Sallayalım da oynayalım. Evet arkadaşlar, ben Defne'den daha çok eğleniyorum galiba. Yavaş Defne. Şimdi 1, Defne, 2, 3.
Ben de eğleniyorum. 2, 3.
<laughs> Senin üstüne değdi. Düşüyordun da sandalyeden.
Oldu ama.
O yüzden. Evet oldu ama üstüne değdirdiğin için patlat anneciğim.
Anne ben böyle patlatmak istiyorum.
Patlat kızım. Griyi alayım mı?
İstersen bu sonuncu, ama bu sonuncusu.
Tamam, bu sonuncu olsun.
Ne olursun.
Hadi. Gri son olsun ama. Ben gri son istiyorum Defne. Hadi. Ver.
Çok güzel açıyor.
Renkler çok harika.
Evet.
Hadi. Dur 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 dur.
Mavi ile pembe bu arada unicorn rengi biliyor musun?
Unicorn renkleri, evet. Hadi başlayalım.
Bunlar unicorn rengi.
Yine olmayacak. Yine olmayacak. Bu dar uzun oldu.
<laughs>
1, 2.
Bebek yatağı gibi değil mi?
Bebek beşiği gibi oldu, evet. Ama yine yapamadık.
Ve açıyorum. Hayır, bunu da ben çıtırdatmak istiyorum.
Sen çıtırdat. Tamam Defneciğim.
Çıtırdatı kalmamış ki zaten.
Hadi gel. Defne son. Hadi.
Son sana sana sana.
<laughs>
Geldim.
Sen istediğin için oynuyorum Defne ben bunları seninle.
Ben böyle çekeyim.
Hadi böyle çek.
Böyle çekeyim.
Böyle çek bu sefer. Hadi. Tamam. Duralım şimdi. Şimdi yavaş. Evet. Gözlerini açar mısın? <laughs> Şöyle şöyle hadi. Hadi. Hadi sen de benimle birlikte havalandırsan olacak annem ama. Evet. 1, 2, 3.
2, 3. Ben şöyle bir yakalamak istiyorum alttan.
Evet. Yakala Defne.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz de arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Allah.
Hoşça kalın.
Hoşça.